Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yusuf kardeşimin yanındayım. Bize kendini tanıtacak.
Cümleten selam aleyküm. Benim ismim Yusuf Süngürlü. Namı değer sinemacı. Herkes tanır. Bilen bilir, bilmeyen de artık onlar da öğrenecek ama zamanla.
Arkadaşlar sinemacı dediklerini videonun ortalarında zaten kendisi söyleyecek. Önce kuşları tanıyalım. Biraz kendisini tanıyalım.
Tanıyalım.
Bir evli mi bekar mı?
Ben bekarım.
Yaş kaç Yusuf kardeş?
Yaşım 25.
25.
Çocukluğumdan beri kuş beslerim. Benim dedem de kuşçuydu. Amcalarım da kuşçu. Ben de kuşçuyum. Kardeşim de kuşçu. Arkadaşlarım da kuşçu. Kuşçu olmayan yok. Kuşçu olmayan dama çıkamaz. Kuş, hayatımız kuş bizim. İş, ev, kuş.
Aynen.
Başka hiçbir şeyimiz yok. İçkimiz yok, eroinimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Bir kuşumuz var.
Yusuf kardeşimin arkadaşlar da burada, onları da tanıyacağız.
Merhaba. Kuşlarımız Adana güvercini, dalıcı ırkı. Bu bozuk gök, kapıcılığımız, hepsinin ayağında kendi numaramız var. O kuşumuzun babası bu. Namı değer kanadı kırık reyhanlı. Burada siyahımız var. Burnu kara değil, burnu beyaz. Tek bozuk bir siyah. Herkeste yok.
Siyah, sade siyah, sade beyaz kuşları ben de seviyorum.
Aynen. Bu kuş bir de çok farklı. Normalde siyah kuşlar tırnakları siyah olur, burnu kara olur.
Baba daha asil duruyor ya.
Onlar orijinal siyah değil. Orijinal siyah burnu beyaz olacak. Tömesi beyaz olacak, tırnakları beyaz olacak. Orijinal siyah böyle olacak.
Aynen. Gani sen ne diyorsun bu işe?
Onlar orijinal değil.
Vallahi arkadaşımız ne diyorsa doğru söylüyor. En iyi siyahın kendisindedir. Tüm
Burada bir balcan mavilimiz var. Bolt Pilot. Uçmuyor şu an. Bunun cülükleri uçuşta. Çünkü tutanlar vermiyor. Biz de vermiyoruz. Ama genelde onlar daha çok tutuyor. Çünkü biz iyi uçuruyoruz. Onlar gibi çandır mandır uçurmuyoruz. Bağımız bahçemiz de yok ki besleyek. Biz damda besliyoruz.
Ya ben kimin yanına gidiyorsam bu kuşu tutma verme olay herkeste var ha.
Herkeste var. Millet alışmış artık. 1000 lira, 1500 lira. Kuş yani ya bu.
Fiyat çekiyor bir de.
Hepsi kapıcılıyım. Yumurtayı ben sürüyorum. Bende çıkıyor hepsi.
Adamlar ne yapsın, sevdiği kuşsa mecbur gidip alıyor.
Geçen gün bir tane kaçırdık. Gani ile gittik. 10 kişi gittik adamın kapısına. 3 gündür vermiyordu kuşumuzu. Bu kuşun abisi şimdi göstereceğim. 3 gündür kapısına gitmiyoruz. O diyor o verme diyor. O diyor o verme diyor. 1500 lira fiyat çektiler.
Al.
Kavga dövüş birbirimize girdik de kuşumuzu aldık. Bir kuş yani.
O paraya.
Yok o parayı vermedik de biz. Vermem de o parayı. Burada bir bozuk mavilimiz var. İşsi patikli. Burada bir kırpık mavili şanımız var. Damızda ayrıldı. Küçük Mustafa'nın lakabı.
Emekli mi oldu bu?
Emekli oldu bu. Yani yaklaşık 5 ay uçtu, yere götürdük. Dolmuşta besliyorduk biz. Orada uçurduk. Kırptık şimdi kırpık. Damızda ayrıldı. Küçük Mustafa'nın lakabı.
Burada var. Bunlar bizim
Savaşçılarım yakarlar onları.
şu demin işte kaçırdığım kuş dediğim. Kanadı kırığımın oğlu, Gök'ün kardeşi. Bunu kaçırdık. Burada bir cülüğümüz var. Terbiyeyi bekliyor. Söküldü, şimdi terbiye olacak. Burada bir dişimiz var. Erkeğini sakladılar, vermediler.
Onu biraz elinde görebilir miyiz ya? Biraz farklı bir kuş ya.
Eski nesil avraş bu.
Ha.
Kara kuyruk da derler.
Bizim 20 yıllık neslimiz o.
Bizim yani benim amcamın çocukluğundan kalan bir nesli.
Maşallah abi ya.
Burada ayağında ismimiz var zaten.
Aynen.
Kuşlarımın hepsi kapıcılığı. El kuşu yok. 2-3 tane vardır. Onlar da düşmanlarımın kuşu. Damdan çıkmaz zaten. Bu kuşumuz da bunun oğlu.
Bunun.
Şu kuş çatal kuyruk. Ayağında halkan var tekrar. Bunlar bizim paralı askerlerimiz. Bunlar savaşçı. Düşer düşer geri gelir. Burada bir reyhanlımız var. O siyahın oğlu bu.
Söylüyor lan gel.
Şu altta da bir paçalımız var herhalde Yusuf.
Nerede?
Altta.
O çandır.
Onları bir görek ya.
Bu kuşun bunlar da bu çandır tak.
Bizim takipçiler bu abi bu takipçiler özellikle bu kuşlara şey yapıyorlar ya.
Evet.
Tutuyorlar yani.
Şöyle yere atayım. Var barakada öyle renkli kuşlar.
Maverdi mi bu?
Mavi.
Başı beyaz mı bir de aynen.
Tamam o.
Burada bir kırmamız var. Bu kırmam da kapıcılıyım yani benim. Savaşlarım da kapıcılığı. Öyle tutma mutma yok.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Burada bir beyazımız var.
Kadir Meydan İsmail 78 kanalına da abone olmayı unutmayın.
Burada oradaki cücüklerin kardeşi. O da benim kapıcılığım. Burada bir kırmamız var. Bunları burada bir müsebedimiz var. Dün tutuldu bu kuş. Burada bir şamimiz var. Boyun eğrinin oğlu, öz boyun eğrinin şeyleri var. Meşhur bir boyun eğriler, onların öz oğlu. Burada bir çoraplımız var.
Hadi buyur, bu da yeni mi geldi?
He, yeni geldi. Vallahi o bizim komşunun kuşu. Burada bak bir patikli yerlimiz var Adana.
Baba damı beğenmedi herhalde.
Beğenmedim. Bu dişimiz de çok güzel. Burada da var.
Ağol ne yaman bir kuş ya.
Şimdi ne yapar abi?
Şey
Pitbull ya. Az önceki Botpali dediğim mavilerin cülüğü bu. Bunun erkeğini de sakladılar, yediler sağ olsunlar.
bunun. Ya
Yani ne anlıyorlar saklamaktan ben anlamıyorum. Verin, delikanlı gibi vermiyorum desinler yeter. Bu kapıcılığımız. Bu kapıcılığımız. Bunun kızı. Bu namı değer baba bozuk.
bu.
Herkes bu kuşu bilir.
Onu böyle yakından alayım.
Baba bozuk dedin mi Adana'da bilmeyen kuşçu yok.
Maşallah dam gibi kuş.
Bilmeyen de kendi gibi bilir kuşu.
Burada bir kolyeli gerdanlı şamimiz var. Bu da damızda ayrıldı.
Lan Pitbull'u getirmişsin. Savaşçı ya, o da savaşçı.
Bu nasıl bir pitbull ya?
Dayı öyle böyle değil.
Bu savaşçı ya.
Aman ha, gözler baba bunun fıldır fıldır ha. Saldırmasın.
Şimdi tanımıyor ya kimseyi.
Yok, o aşağı indi mi havlar.
Ne bunun cinsi ne ya?
Terrier bu. Terrier bu 2 numara.
Numara ne oluyor? 2 numara.
Yani boyut olarak büyük, küçük.
Boyu işte. Bu kadar büyür bu. Bundan fazla büyümez.
Pamuk, kızım.
Gece de ama biz bunu bırakıyoruz. Hırsızlar gelebilir.
Ne oldu?
Pitbull yok, kangal yok bizde. Gece bunu bırakıyoruz.
Gerek yok zaten pitbull'a.
Yani o yeter.
<laughs> O yetiyor zaten.
Sen de gördün zaten.
<laughs>
<laughs>
Aynen öyle.
Hani karnı nerede ya?
Gani.
Abi sizi baş başa bıraktım ya.
Kardeş sen niye?
Kardeşimiz değerlidir sinemacı.
He.
Selamun aleyküm. Kadir emmi geçen seninle bir video çekmiştik. Herhalde o video silindi. İnşallah bir dahaki zamanda daha güzel bir videoyla seninle karşılaşırız.
İnşallah inşallah.
Valla çekemeyenler
Kardeşimiz sinemacı da bizim kadar değerlidir. Onu da senin yanına getirdik. İnşallah güzel bir videomuz olur. Güzel bir beğeni gelir. Tıklanırsın. Tüm takipçilerine selam söylüyorum buradan.
İnşallah baba.
tüm takipçilere selam olsun. İnşallah bunu da Gani'nin videosu gibi şikayet etmezler çekemeyenler. O da iptal olmaz. Çünkü biz burada kuş beslerken emek veriyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Biz burada kuş beslediğimiz zaman kimsenin kuşuna parlak kaldırmıyoruz. Sen buradasın, o kadar kuş düştü, kimseye biz bir şey yapmıyoruz. Adam tutuyor kuşumuzu 500 1000 lira 1500 lira.
Karşı tarafa orada selam söyle.
Yani tut senin olsun, sıkıntı yok ama de ki bende, saklama kuşumuzu.
Ya da çivi sokma.
Araya çivi koyuyorsunuz. Yok ben verdirmem. Lan senin damın senin sorumlusun. O başkasının damı. Buraya biri geldi mi ben ayağındakini ararım. Düşmanlarım da var. Hepsini ben alışverişim olsun olmasın ararım, ben de vermiyorum. Siz de tutun vermeyin. Hiçbirinin kapısına gitmedim. Kimse de gelmesin. Ama saklamasın. Biz saklamıyoruz.
Ama tanımadığımıza gider paramızı alırız.
Biz saklayana küfür ediyoruz. Biz de sakladığımızda bize küfür ederler. Herkesin burada namusu var. Herkes namusu için kuşçuluk yapıyor. Yani biz de ticarete dökmeyebiliriz bu kuşu. Damızlıklarımız var. 8 çift damızlığımız var bizim burada. Ama biz yani ne yapıyoruz? Zevk. Biz burada oturuyoruz. Bir günde zevkimizi alıyoruz. 6 gün çalışıyoruz. O bir gün bize yeter. Biz o günde de onun bunun kuşuna parlak kaldırmayız. Düşerse uğraşırız.
Doğrusu da o zaten ya.
Yani buradan görüyor beni.
Doğru söylüyorsun.
Atmışım. Gideğin üstüne çıkıyorlar, gideğin üstüne. O gidek de düşmüyor ki düşsünler aşağıya. Gideğin üstüne parlak mı çekilir ya? Çekersin, gelmedi bırakırsın.
Ben güneş enerjisinin üstüne çıkanları gördüm.
Ya çıkar. Kuş indirirsin çıkarsın.
O da aptallık ya.
Damına iner çıkarsın.
Aptallık abi artık. Aptallık olmuş o.
Aptallar ya. Yani gideğin üstüne, dolabın üstüne çıkıyor. Ya böyle oğluna bir matkap vermiş. Barakanın üstünde. Yeğenine bir matkap vermiş. Gideğin üstünde kendi çift matkap damın içinde. O kuş gelse de inmez o dama.
Her dolaba da bir otomatik matkap.
Ya o kuş.
Onlar zaten durmuyor, hep çalışıyor.
Pervane yapıyorlar ya şimdi.
Pervane yapıyor.
He. Şimdi vantilatöre
Pervane tak.
Ya ne?
başlık takıyorlar. Yeni icat çıkmış zaten. Matkap bitti, kuşçuluk bitti.
He.
Bir de yeni bir icat çıkarmışlar. Neymiş? Vantilatörde dönecek.
Lan arkadaş biz burada cülük uçuruyoruz. Biz burada acemi kuş uçuruyoruz. Ben mecbur muyum senin matkabına döndüğünde kuşum insin?
Abi o da biraz hastalık gibi ya. Yani abartmışlar ya.
Hastalık değil aptallık o.
Değil mi?
O hastalık değil aptallık.
Hastalık değil o.
Hastalık nasıl olur biliyor musun? Bak hepimiz kuşçuyuz. Gezebiliriz, gezmiyoruz. Hastalık bu. Biz kuşların yanındayız. Onların canı sıkılır. Buraya gelir benim canım sıkılır, onların yanına giderim. Ama aptallık nedir? Böyle oturmazlar. Hepsinden de bir matkap. Düşmanımızın kuşu. Lan sen de kuş uçuruyorsun. Yani biz sana sövek mi kuşumuza parlak çekiyorsun diye?
Sinemacı küreyi göster bak, parlak çekmiş. Kürelerini küreye indirdiler.
Arkadaşlar Yusuf kardeşimiz şimdi bize bir çifte kuş uçuracak mümkünse.
Uçururuz.
Kuşların eğer uçmaya müsaitse Yusuf, eğer uçarın yoksa kalsın sonra çeksek de olur.
Burada kapıcıklarımızın hepsini uçururuz. Yok sıkıntı yok. Normalde rüzgar yok, güneş var. Bu havalar uçmaz ama sırf yani aboneler için, senin için oradan buraya geldiniz uçururuz yani.
Arkadaşlar kanalımıza da abone olun. Beğeni yapmayı da unutmayın. İsmail 78 Kadir Meydan.
Bak gel gel ikisini at ya.
İkisini artık.
Sabah güzel. Savcıya bak sana.
Çık. Çık oğlum.
Bunlar böyle uçarlar. Bunlar böyle uçuyorlar.
Yusuf uçurdukları ne?
Uçurduklarımın ikisi de kapıcılıyım bak. İşte havayı çekebilirsin bak.
Etrafı çek daha etrafı bak.
Çandırları bırakmışlar, inmişler.
İzin vermiyorlar ki.
Yani bağımız bahçemiz yok, yerde beslemiyoruz. Damla zevkimizi alıyoruz. Ne yapalım bir kuş için kavga mı edik yani? O çandır bırakmış, o biri bak.
Bak bak bak.
Kuşlarımız gitti bak.
Abo.
Bunlar bizim mıntıka ha, yabancı mıntıkayı saymıyorum. Bunlar bizim mıntıka. Onlar uçsun sıkıntı yok, kapıcı derim. Yok beklemezler. Bak beklemezler.
Yani alabilirsin daha. Yani biz sadece
Yani normalde bu kadar kısa çekmem ama senin hatırına çekeyim yani.
Bu araba sığmıyor. Hadi sen de.
ne yapak uçuramıyorsak?
Vallahi izin vermiyorlar ki.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Hele bir yabancı düşmesin ya.
Alacağım orada. Giderken gelirken fark etmez. Yeter ki biraz.
Abi bir hata gitsen.
Arkadaşlar şu an kuşlar tam tepemizde.
Bak küreği çekebilirsin bak. Altına kaç tane kuş kalkmış bak. Bak hala sallıyorlar bak, karşıdan çeker hala sallıyorlar.
Yakalasa da vermezler ha.
Yakalasa verecek yani kuşumuzu, alışverişimiz var. Bu ne işte bu aptallık. Niye havaya 10 tane kuş atıyor? Başkasının kuşu geldi mi ilk onun kuşuna girsin. Kuş bekliyorlar kuş. Burada nöbet bekliyorlar damda yabancı için.
Ne yapalım kuşlarını uçuruyor. Yakalan mı kuşları yakalayabilirsen? Görürsün. Olsun abi.
Alabilirsin ha Yusuf, fondunu bul al.
Yol boyu durmazlar.
Vallahi maşallah. Hafif gördü geldiler.
Bunlar tutma değil.
Şimdi Yusuf, sana niye sinemacı diyorlar?
Valla
Videonun ortasına konuşacaktık. Video biraz sonlara doğru.
benim dedem zamanında Adana'da kaç tane sinema varsa hepsinin müdürlüğünü yaptı. Üçünün de işletmeciliğini yaptı. Üçünü aldı. İşte o aldığında plak çıktı, şu çıktı, bu çıktı derken kısmet olmadı, bitti.
Baba sen çok eskiydin o zaman. Sene kaçları diyorsun?
Yani dedem benim 95 yaşında. Hala hayatta aşağıda.
Maşallah Allah.
O da kuşçuydu. O babamı kuşçu yaptı. Babam amcamı, amcam bizi kuşçu yaptı.
50 yıl oldu ya. 50 yıldır.
Arkadaşlar arkadaşımızın sinema lakabı buradan geliyor. Dedesinden geliyor.
Dedemizden gelme.
He.
Ya 50 yıldır, 50 yıldır bu damda
Yani
Ha kuzenisin değil mi?
kuş var. Yok kardeşim.
kardeşim
He kardeşi arkadaşlar kardeşi. Ya niye söylemiyorum ben kardeşim diye?
Ben kardeşiyim ama ben üniversite okuyorum. Ben kuşlarla
o üniversite okuyor.
He.
ilgilenmiyorum fazla. Buradayız diye dama çıkıyoruz işte.
Gani kardeşimiz de burada.
Normalde
Araba.
benim kuşlarıma Kudi Yusuf var. Normalde Yusuf bakar, Halit bakar, Mustafa bakar.
He.
Benim davama namuslu her adam çıkabilir. Ama namuslu olacak. Benim böyle kuşumda gözü olmayacak. Benim arkamdan iş çevirmeyecek. Mıntıkada o kadar adam var. Gelen belli adamlar var damama. Herkes dama çıkamaz. Kuşu mu geldi? Aşağıda bekler, kuşunu alır gider. Ama bu adamların kuşları geldi mi ben damda olmayayım, sıkıntı yok. Çıkıp alırlar. Ben de öyle onların damında. Onlar damda yokken ben gider kuş uçururum. İzinli günümde, onların çalıştığı günde. Ama işte kuşçuluk öyle bir şey olmuş ki insan ticaret yapıyor, ticaret. Kuşçuluğun ticareti olmaz, zevki olur. Benim amcam imparator kuşlar uçuruyordu. Burada herkes tanır. Hiç kimseye 1 milyona kuş satmadı benim amcam. Adam diyor bana bunu 2 bin lira, 3 bin lira, 5 bin liraya kuş sat. Satmam diyor. Giderken kutuya koyar da verirdi. Ben bunları hatırlıyorum. Şimdi adam amcamın kuşunu tutuyor, vermiyor. Biz kuşunu tutuyoruz. Gelin buraya benim kuşumu ver.
Arkadaşlar Yusuf kardeşimiz bir de kuşlarının hepsini açtı. Bir de damla böyle çekeceğiz. Gerekirse Yusuf kardeşimin ikinci partına geçeceğiz.
Damda gördüğün gibi 4 tane dolabım var. 4 tane dolabım var damda ama hep boştur. Çünkü kapıcıklarım ya tutuyorlar ya ölüyor. Yabancı kuş da sokmadığımız için bizim kuşlar bu kadar. Damızlıklarımız var şu dolapta. Burada kapıcıkları var. Burada da askerler var. Başka kuş yok. Bir de barakamız var cülük aldığımız. Başka da kuşumuz yok yani. Çünkü el kuşu beslemiyoruz.
Gani sen bir şey söylemeyeceksin mi ya? Sen de gel böyle bir konuş bizle.
Ama biz seninle daha sonra iyice bir konuşuruz ya bizim damda.
Tamam o zaman. Arkadaşlar videonun ikinci partına geçeceğiz.